Merhaba sevgili aslan burçları. iki bin yirmi üçe giderken, iki bin yirmi ikiyi bitirirken bu değişim enerjileri, ayrıca kış aylarına da girdik. Bakalım yeni yıla giderken bu yaşadığımız değişiklikler, bu bütün yenilikler bize neler getiriyor? Nasıl enerjiler hareket ediyor? Bunlara bir bakalım. iki bin yirmi ikinin son ayında yılı nasıl tamamlayacağız? iki bin yirmi üçe nasıl gidiyoruz? Sevgili aslanlar. Evet, hadi gelin bakalım, başlayalım. Bu kart yaylara da gelmişti.
Evet. Şimdi arkadaşlar dünya kartıyla başlıyoruz. Ee, bir konuda belirli bir e, süreci tamamlama, belirli bir döngüyü bitirme, belirli bir aşamaya atlama durumunuz söz konusu. Yani bu sizin hayatınızda e, aslında çok e, talep ettiğiniz, çok beklediğiniz bir şey, dönemsel bir şey olabilir. Mesela bir okul, bir mezuniyet e, ya da bir proje, yaptığınız bir proje, tasarladığınız bir ürün, e, bununla ilgili sonuçlar almak, neticeler almak olabilir. Çünkü bakın hani bu e, tamamlanan, döngüsel olarak e, neticesini veren durum sizi e, mutlu ediyor. Her şeyinizin tam olduğunu, e, istediğiniz noktaya geldiğinizi görüyorsunuz. Bakın böyle asma bahçelerin arasında salınan, e, elinin üzerine bir kuş konmuş bir kadın var. Gayet mutlu, her şeyi var. Elbisesi çok güzel, e, işte bulunduğu yer bahçe çok güzel, kendisi çok sağlıklı ve güzel görünüyor. Yani her şeyi elde etmiş, istediği şeylere kavuşmuş biri. Bakın burada da zaten kupa onlusu var. Burada bir tamamlanma yaşama. Kendisi için mükemmel eşi bulmuş, çocuklarıyla aile saadeti yaşayan bir çift var burada. Yani dediğim gibi beklediğiniz, gerçekten çok istediğiniz bir şeyle ilgili bir tamamlanma yaşamak var. Bakın ayrıca burada yedinci çakra baş melek Uriel. Bu diyor ki sizin için bütün e, melekler yardıma hazır. Sizin için dua kanalları açık. E, gökyüzüne gönderdiğiniz enerjilerin, oradan talep ettiğiniz şeylerin karşılıklarını alabilmeniz için melekler size yardıma hazır. E, bütün enerji kanalları açık. Bütün temiz enerjinizle dua edebilirsiniz. Dilek dileyebilirsiniz. İnancınıza göre namaz kılabilirsiniz. Çeşitli ritüeller yapabilirsiniz. Yoga, meditasyon yapabilirsiniz. Yani kendinizi rahatlatacak, huzur verecek çeşitli ritüeller, enerji verici şeyler gerçekleştirebilirsiniz. Ve bakın burada da yarasa ruhuyla bir yeniden doğuş enerjisi var. beş numarayla beraber. Yani sizin için artık durum e, berraklaşıyor. Buradaki dediğim gibi bu tamamlanma olarak söylediğim şey e, sizin için istediğiniz noktaya ulaşma, talep ettiğiniz şeyi elde etme, e, hayallerinizi gerçekleştirme, yani bir mutluluğun peşindeyseniz e, bunu elde etme ya da bir mücadelenin içindeyseniz e, bu mücadeleye gerçek anlamda girişebilme, gerçek anlamda dövüşebilme noktasına geliyorsunuz. Yani hayallerin peşinden gidebilmek de bir e, Lüks çoğu zaman. Çünkü biliyorsunuz bazı şeyler gerçek manada e, cesaret istiyor. Bunları gerçekleştirebileceksiniz gibi görünüyor. Açılımımız bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.